Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak. Burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu.
Adamlar kurulmuş biliyor musun Memo? Tam döndüm. Bak şu silah sesi gelmedi ya. Ne?
Taha çok teşekkür ederim. Eyvallah, bunu dün görmüştük bu arada. Kesene bereket. Çok çok teşekkürler.
Eyvallah. Memo.
Böyle bir okunma şekli yok yok.
Ciddi misin?
Serkan abi var ya, kuvvetli üflemiş ya.
Eyvallah beyler. Bomba atıyorum.
Abi de Godzilla üflüyormuş.
Bu şanssızlığı.
O ne öyle?
Nasıl yapıyor Enes Batur?
O ne? Bir dakika, toplayamıyorum şu an. Heh.
Dur lan, ben de toplayacağım.
Lan geç geldim ya. Tüh. İnsan bir haber eder.
Bana niye tıklatmıyor lan? Bana ben tıklayamadım.
Ben de tıklayamadım.
Aa dur, tıklayabildim. Tıklayabiliyorum şu an. Tıkladım. Üzgünüz sen kazanamadın. Sonraki sefer için iyi şanslar demiş. Taha attı değil mi onu yanılmıyorsam? Taha 2A ile. Değil mi lan?
Muhtemelen. Muhtemelen evet.
Taha çok çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Eyvallah, çok teşekkürler.
Ya
Barış abi bu aracı çıkarttı mı? Bilgisi olan var mı? Çok uğraştı.
Çıkarttı galiba abi ya.
Çok uğraştı diye biliyorum. Bunun için de çıkarttı mı çıkartmadı mı sonucu neye bağlandı bu işin bilmiyorum bu arada.
hepinize merhaba.
Bir kafa atmamız var abi.
Bir kafa atmıyorum kardeşim ben. Anladın mı? Ben kafa kesiyorum.
Bak.
Ananı satayım, o ne lan? Oğlum bu ne lan? Göbeğim patlıyor.
<laughs>
Ben bir şunu değiştirip geliyorum. Gördün mü kal kaslardan dolayı neler oluyor?
Aynen aynen kardeşim. S-400'ler patlatmış orayı.
Yani şeyden, kaslardan ötürü.
Çıkamıyorsun. Hı hı. Aynen baklava değil mi abi hepsi?
Yalnız <laughs> alttaki detay dikkatini çekti mi?
Short. <laughs> Short.
Hayır, hayır, sağ alta bak.
<laughs> Vural 36. Ya yapma be.
Oğlum bu ne lan? Göbeğim patlıyor. Ben bir şunu Sağdan bir de para yağmuru geldi. Ta ne yaptın diye bağırsana bir Karlı'ya.
Abi valla sonra TikTok'a düşüyor.
<laughs> Oğlum yok mu var?
Biliyor musun?
Yok mu yapman?
Tamam. Bak. Yapıyorum. Vazgeçtim.
<laughs> Tamam, çok teşekkür ederim ya.
O kadar çok bekledim var ya. <laughs>
Ananı satayım, o ne lan? Oğlum bu ne lan? Göbeğim patlıyor. Ben bir şunu değiştirip geliyorum.
Neye kalktı? Neye kalktı? Nasıl kalkıyor?
<laughs> Salakça çıkıyor.
Müziği başlat.
Aha gene çıkmışım ya.
Seni dans ettireceğim.
Ya.
Olsun, karakteri çıktı be Karl Osurgan Otu'na. <laughs>
<laughs> Olsun be. Oynarız be.
Yok mu artık beyaz gömlekle video çekme? <laughs>
Olabilir.
Evet.
Yakışıyor bu arada ha. Harbi diyorum.
Oğlum Ta ne yapıyor? Ta bank eli basılı kalmış, uyuyakalmış olabilir mi, öyle düşünsene. Böyle uyuyor. <laughs> Bir şeylere basıyor sürekli böyle.
Sonra Demet Akalın mıydı abi, neydi?
He, sonra şöyle bir şey olmasın.
O olay dönmesin. <laughs>
Ta bir gün No Live'a giriyor. <laughs> No Live'a giriyor. <laughs> 750.
Annesinin hesabıyla. 750 750. <laughs> Ulan ya.
Öyle bir şey olmayacak değil mi? Tamam, teşekkür ederiz de. Biraz abartmıyor musun yani? Dur bir dakika. Chatim dondu.
Aa, uyuyakaldım diyor.
Uzun zamandır planlıyorum.
Bende vardı ya. Bir onlu daha vurdum. İstiyorum. Seni istiyorum. Seni istiyorum balım. Yes bebeğim be! İstettim.
Vay be. Aha, kırdı bir şey.
<laughs> Al kırdın kırdın.
Bir şey düştü. Ama çıktı. Tamam. Müthiş. Müthiş belli. Müthiş belli.
Oğlum hayırdır, senin bir sıkıntı mı var ya? Arkadaşlar bak bak. Gel. Biz de Godzilla'yız.
Bakar mısın ya Godzilla'na?
Biz de Godzilla'yız. Bana dön lan.
Abi bakıyor kaçış topuk.
Hayırdır oğlum? Abi bizim bir bayilik işi vardı.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Çok kafa adam ya. Bak gerçekten.
Bu abi değil mi?
Evet evet. Vallahi bak.
Tanımıyorum ama harbi öyle.
Çok kafa adam bak. Geçen turnuvada var ya, ben hani o kadar böyle şey oynadım ki güle güle oynadım ki bir ara gülmekten, hatta biz gülmekten falan verdik ya turnuvayı, biliyor musun? Üçüncü el biz turnuva kafasından tamamen çıkmışız böyle. Şey yapıyoruz. Severny'den 3 araba işte kim önce girecek falan, bu muhabbetle takılıyoruz.
Abiciğim, yanlış anlaşıldı.
Ne Severny'si lan, pardon. Lipovka'dan.
Ben diyaloğunuzu gördüm de sarıyor gayet.
Yaşamak için adamı vurmam lazım.
<laughs> Çok mantıklı.
Ya best NYKS kalp ben. Bu kadar komik bir ölüşleri olan birisi olamaz ya. Geçen oturduk yayın dışı şey NYKS'nin ölümlerini izliyoruz bak Discord'da, yemin ederim. Bulut kim vardı? Bulut'la Ahmet.
Benim ya. Seni seviyorum. Muah. Ne?
<laughs> Ya şey düşünsene. Şu hareketi yaptı ya, o bomba sanırım dışarı geldi değil mi? Canını bayağı bir hasar verdi. Düşünsene onu öldürdü. <laughs>
İçeride patlaması değil mi lan? İçeride patlaması lazım değil mi onun?
Yok, dışarı çıkıyor bomba. Orası okey bak. Orada okeyiz. Tamam, onda şüphe yok. Ama hasar vermek yerine öldürmüş olsaydı bak şuraya yatardım bak. Gerçekten şuraya 2.80 yatardım abi yere.
Muah.
Ne? Neyse.
Ne? Oğlum nasıl vurdu?
Muah.
Nasıl vurdu lan o?
Ne?
<laughs> Baba savaşçı. Ne? Kavga.
Çok iyi vallahi çok iyi.
Ne? Ne? Oha. Oha.
Şu an şey düşünüyor değil mi? Ben ne yaptım?
İzlemek istiyorum. O bomba içeride nasıl dışarıya fırladı oğlum?
Sen rahat ol ya. Bu ne tantana ya?
Son anda kaçtı.
Oo, Kozmik buradaymış ya.
Alo Kozmik abi. Alo.
Arkadaşlar.
Abi.
Hello. Cem abi.
Rank kasıyoruz, rank kasıyoruz. Killeri salın, killeri salın. Yanımıza gelin, killeri salın.
<laughs> Cem abiye de demezsin onu ya.
Şey söyleyeceğim, Cem abi de mi rank kasmaya başladı lan?
Ay, tabi la. Abi ne diyorsun?
Tabi la oy.
Orada.
Fatih mi şu an?
Bilmiyorum ki ama kasıyordu. Nono da yayınını gördüm.
Ye kardeşim, afiyet olsun. Afiyet olsun kardeşim.
Vural abi de diğer sezonu beklesin.
Kardeşim bir bakar mısın?
O ne oğlum?
Abi.
Baktım kardeşim.
Abini s**eyim yani kardeşim.
Bu kim abi?
Gel hele gel gel.
Lan 20 Allah kahretsin. Lan havada öldüm. Havada öldüm amına. Lan <laughs> havada öldüm amına. Oğlum İngilizce çocuk 20'ye kadar sayamıyor, onu boş ver. Lan ölüyorum, havada öldüm amına. Lan havada nasıl ölebildim? Oğlum nasıl atlatıyorsunuz ya?
Sen atlatıyordun abi bu arada.
Bu böyle atlatan maldır amına. Ben mi atlatıyordum? Ha, pardon.
Bir dakika, çok pis bir şey deneyeceğim ama Recep İvedik'in şey sahnesi vardı ya kanka.
Gördük bunu dün ya.
Otobüste böyle cama böyle ağzını dayayıp açıyordu ya.
Bir daha görelim ama güzeldi bu sahne.
Yapmam yok mu? Yapayım mı? Tamam.
Video kapak Kapak fotoğrafı.
<laughs> Ya Don abi.
Biraz daha beklesin ya.
Beklemen lazım.
Çabuk bitti ama ya.
Çok mu bitti? Nasıl yani?
<laughs> Sakin.
Güldürmeyin, güldürmeyin.
Ya bu çocuk niye böyle?
Gülme, gülme.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapal abi koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Oy, bu arada
Şapal abi koyacağım.
Bunun kaçıncısı çıkacaktı abi?
Aa Memo iniyordu adam ya.
Bir bölüm daha
Şeyin mi?
Kanka.
Neydi adı?
Kolpaçino.
Kolpaçino 3 çıktı en son galiba. 4'ü mü çıkacak şimdi? Ben tam çıkaramadım şu an ama öyle bir şey.
Vallahi- Öyle bir şey abi, ben de tam hakim değilim konuya.
Şu an yetişir net.
Uy, John Cena. John Cena ne alaka? John Cena SmackDown'cu değil mi?
Onun avradını.
Yalnız o adamın bir şeyi düştü yere, o ne? Bak.
Abi.
Adam Cesedi kafalama çakılıyor lan.
Cesedi düştü abi.
Bak bak.
Tamam izle.
Oğlum adam <laughs> bok çuvalı gibi düşüyor aslında.
Bak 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 düşüşe bak şimdi.
Gördüm gördüm. Sonradan bir hızlandırma geliyor adam.
Ha, hızlandırma geliyor.
Neyse neyse.
I can fly. Sıç.
Boğazım kurudu anasını satayım.
Kırılmış boğazım bekliyorlar yol.
Bunun aynısını ben de yaşadım.
Oğlum çok kötü değil mi?
Hey ya.
Ya bak ben şurada bak. Bak şurada. Bak chat'e okuyorum, yayındayım. Bak chat'e okuyorum, su içiyorum. Oh, keyfim yerinde. Bak. <laughs> Olan şey bak.
<laughs> Grupta farklı insanlar var.
Şunu chatte şu olayı yaşayanlar bir yazabilir mi ya?
Ya. Allah kahretsin seni. Oğlum ne oluyor lan? Lan korku filmi mi çekiyoruz?
Şimdi solda gördüğünüz gibi bir helikopter var. Kardeşim bak.
Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba.
Oğlum benim kafaya ne oldu ayrık? Niye öyle oldu lan arkadaşlar 80 bin önceden sonra?
Niye lan?
Ya Efe var ya, yok yüklükten şunu at bunu yap.
Niye böyle?
Yemin ederim senin yüzünden bozuldu ya. Kıyafeti attım.
Oğlum kafası ayrı düşüyor.
Bırak ya. Arkadaşlar öyle bir görüntü var mı? Kong karakteri <laughs> bozuldu yemin ederim.
Aa harbiden ne olmuş abi?
Oğlum bu nedir? Aha solda bir tane daha şey var. Kong
Çok salak bir görüntü. O ne oğlum?
O ne lan?
Şey çok komik aslında. Sahip olduğu bütün vurulabilir itemlerle vuruyor ya adama. <laughs> Bak dinlene dinlene hop Uzi'yle vuruyor, hop arbalet çekiyor, ondan çekiyor, hop Uzi'yi tekrar alıyor. Her şeyle vuruyor, adam ölmüyor.
Niye hasar yemiyor ya o?
Bak bak şimdi. <laughs> Biraz daha.
Yaptık. O adama bak.
Sahip olduğu her şeyi adama attı aslında.
Bekle.
Geliyor. Bu ne lan öyle?
Söyle kardeşim, söyle taktiği söyle.
Ne söyle sen?
Ne?
Abi işte her...
1 M 2 M.
Hayır. 1 Ma yaptım.
1 Ma yaptım.
Aç abi tek tek Sasuke söylesin.
Tamam.
1 Ma yaptım.
Tamam.
Tamam.
2 Ma yaptım.
<laughs> Altıma yaptım mı olacak?
3 Ma yaptım.
M değil Ma kardeşim.
4 Ma yaptım.
4'ü.
5 Ma yaptım.
Araya niye iyi?
6 Ma yaptım.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Türkiye ses ver
İnsanlar olur ya.
<laughs>
Kardeşim mal mısınız? Sormak istiyorum yani. Ciddi.
Baga girdi Emir abi.
S2G takımı falan var biliyor musun?
Ne?
S2G takımı falan var, Futbolist takımları falan.
miyiz?
Yok.
Ha onlara 1 vs 4 falan atıyor. <laughs> G takımı falan var, futbolist takımları falan.
Yok.
Ha onlara 1 vs 4 falan atıyorum ya genelde oradan tanıyorlar falan. Siz ama bayağı takip etmiyorsunuz.
Az siktir.
Bir dakika bir şey soracağım.
Oğlum ben sana işin asıl pis tarafını söyleyeyim mi? Arkadaşlar Elgato git gel yapıyor, onu çözeceğim bir dakika.
<laughs> Bu şey tipi değil mi ya? Kızların yanında hava atan. Kızları nasıl etkileyebilirim?
Kübra daha çay yok mu ya? Kübra? Şey, burada asıl komik olan ne biliyor musun? Tamam ben böyle uyduruyorum zaten, orası belli, tamam mı? Uyduruyorum komik olsun diye. İşte PUBG Mobile e-sporcuyum, yeni e-sporcuyum falan diyorum. Kız da diyor ki, kıza diyorum ki, kız ne diyor işte kanalına bakacağım falan diyor. Ben de şey diyorum hani eğer diyorum Google'a yazarsan Vural Üzül diye yazarsan diyorum. Yok pardon, özür dilerim, Vural Üzül uyduruyorum şu an. PUBG Mobile'in en iyi e-spor oyuncusu yazarsan diyorum. Direkt ben çıkarım diyorum. Direkt o attığım 1 vs 4'ler falan çıkar diyorum. Allah Allah falan diyor. Gidiyor bakmaya. Tamam mı? Gidiyor öyle yazıyor. Sonra diyorum ki gelip çıktı mı diyorum. Diyor ki evet çıktı diyor. <laughs>
Çıkıyor mu lan cidden abi?
Çıkmıyor oğlum, manyak mısın sen? Uyduruyor işte, bakmamış. Anladın mı? Dümeni ortaya çıkıyor otomatikman.
Bayağı takip etmiyorsun.
Bir şey soracağım. Bir dakika bir şey soracağım.
E-sporcu Vural diye aratırsanız direkt çıkıyor.
Biraz zorlasam ispatlarım da.
E-sporcu Vural yazınca Google'a ya da PUBG Mobile'in en iyi e-spor oyuncusu falan yazınca çıkıyor yani.
Biraz da Çato açsın. Dur Çato bir tekli bir onluya bu işi bağlar gibi. Kardeşim hoş geldin.
Kardeşim selamünaleyküm.
Bir tekli bir on. Aleykümselam kardeşim.
Ne yaşanıyor oğlum orada?
Öpeceğim, öpmeyeceğim. Karar ver. Mal gibi ikimiz de kafa uzatıyorlar.
Evde bir karşılaşmış.
Şimdi bir dakika ben de bir panik olmaya başladım. Sen şimdi bana öyle kötü kötü bakmaya başladın direkt. Bak geldi, hazır mısın? Allah'a emanet. Kendinize çok iyi bakın.
Yapıyor bu sporu.
Geri git.
Kendinize çok iyi bakın.
Nasıl oluyor lan o? Çatıdan var ya her eve lazım ha. Bak mesela Yasin bizde olsa ben ona bastırsam şey olur anasını satayım. Oradan banlandın uyarısı çıkar böyle. Hani hop dönüp bam bam.
Abi abartıyorsun
O kadar bu cenabet bir çocuk yani.
Oğlum ben varım burada. Ben varım burada. Ben varım.
Osurgan Otucuğum sana da selam olsun canlı yayından. Severek izliyoruz bunu. Chat'imde sana selam var.
Vur kardeşim. Vur kardeşim. Vur, ekran boş kalmasın. Vur hadi şuraya.
<laughs>
Allah.
Allah sanat abi.
Seni vuruyor.
Ya şunun olayı gerçekten kaldırmaları çok canımı sıktı ya.
3 tane aldık buradan. Yunus kaç.
Ya ne kadar zevkli,
Aa, aldın mı?
Aldım, 3 tane aldım.
keyifli bir şekilde oynuyorduk ya.
Lan.
Abi dikkat.
Harmanım, baba nerede çarşafım?
Allah. Yunus.
Abi sen
Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Yunus. <laughs> Oğlum Kong ne yaptı?
O ne lan?
Aynen.
öldün galiba değil mi?
Yok ölmedim. Yunus.
Ya ama ya bak şu an tekrardan üzüldüm ama ya. Oğlum niye kaldırdılar ya?
3 tane.
Ya gerçekten güzel olan her şey gitmek zorunda mı abi? He Karl, cevap ver.
Abi güzel olan her şey abi güzel olan her şey gitmeseydi o geri dönerdi.
Güzel olan her şey gitmek zorunda mı oğlum bu hayatta?